Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde size hızlı okumayla ilgili doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim. Hızlı okuma insanların okuma hızını gerçekten artırıyor mu? Evet. Ne kadar artırıyor? En az 2 kat. Hızlı okursam anlama hızımda düşme olur mu? Kesinlikle hayır. Çünkü hızlı okuyan bir bireyin dikkat eksikliği ve dikkat dağınıklığı problemi de ortadan kalktığı için kesinlikle anlama hızında çok daha fazla ilerlemeler olacak. Ama biz derslerimizde hem hızlı okuma tekniklerini hem de anlama çalışmaları yaparak zaten bu sorunu tamamen ortadan kaldırmış olacağız. Hızlı okumayı öğrenmenin en önemli yolu ilk başta sizin kursunuza gelen öğrencilerinize öğretirken kafasındaki yanlış bilgileri düzenlemeniz gerekiyor. İşte benim bir arkadaşım hızlı okuma kursuna gitmiş de şöyle olmuş, şu olmuş da böyle olmuş. Bunların yanlış olduğunu, öğrencilerinin motivasyonlarının artırarak ilerlemeniz lazım. Öğrenciler eğer hızlı okuyacaklarına inandırırsanız, öğrencileriniz zaten arkadaşlar etkinlikleri daha böyle içten yapacaklar, daha fazla yapacaklar ve arkadaşlar öğrenebileceklerini bildiklerinden dolayı daha da mutlu ve başarılı olacaklardır. Şöyle düşünün, bazen öğrencilerinize metaforlar kullanın. Hani biz şu an için Adana'dayız. Adana'dan Ankara'ya gideceksiniz. Bir tane normal bir otobüste gidiyorsunuz. Bir de kendi şahsi aracınızla hızlı bir şekilde Ankara'ya gidiyorsunuz. Sizce hangisinde daha dikkatli ve hangisinde arkadaşlar daha kontrollü olursunuz? Şahsi, hızlı bir şekilde gittiğiniz aracınızda mı? Yoksa yani il il, ilçe ilçe gezerek giden bir otobüste mi daha rahat olursunuz? Şöyle düşünün, hepimiz şehirler arası otobüslerde sıkılıyoruz değil mi? Çünkü illere giriyoruz, ilçelere giriyoruz, düşünmememiz gereken şeyler düşünüyoruz, aklımıza bir sürü şey geliyor, öflüyoruz, püflüyoruz. Çünkü niye? Amacımız dışında bir sürü şey aklımıza geliyor. Ama şahsi arabamızla gittiğimiz zaman sadece amacımız ne oluyor? Ankara'ya ulaşmak oluyor ve amaç dışında da zaten herhangi bir konaklama ya da durma yapmıyoruz. İşte hızlı okuma tam olarak böyle bir şeyler. Sizler yavaş okuduğunuzda aklınıza bir sürü şeyler gelecek, duracaksınız, canınız sıkılacak, gidip kahve içeceksiniz, farklı şeyler yapacaksınız. Ama hızlı okuduğunuzda arkadaşlar böyle şeyler aklınıza gelmeyecek.
Hızlı okuma belli bir sürede, hani hızlı okuma nedir dersek, hızlı okuma belli bir sürede okunan kelime sayısının artırılması demek. En kısa ve en net tabir bu. Hızlı okuma belli bir sürede okunan kelime sayısının artırılması demek ve biz de bu kelime sayısının artırılması için gerekli çalışmaları yapacağız.